Merhaba arkadaşlar, Cevriye'nin Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimizin kese çalışmasını yapacağız. Daha önce uzunu ve karesini yapmıştık. Şimdi kesesini yapacağız. Hep birlikte inşallah. Cevriye'nin Örgü Atölyesi YouTube kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretsizdir. Instagram hesabım da Cevriye'nin Örgü Atölyesi hesabı. Oradan da takip edebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza da destek olabilirsiniz. O güzel desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Şimdi bu güzel modelimizin kese lifinin anlatımına geçelim arkadaşlar. Yine aynı renkleri kullanacağım. İpimi aldım. Kullandığım tığ numaram 2 milim, 2 milim tığ kullanıyorum. Bir zincir çektim. İkinci zincirimi biraz serbest çekiyorum. Üçüncü zincirimi de çektim. İpimi uzattım. İki zincir arasından hemen 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık. Kapattım. Bu şekilde 12 tane fıstık üst üste yapalım. Gelelim arkadaşlar. 12 fıstığımı yaptım. Hemen 13. fıstığımızı da yapıyoruz. Kapattım. 14. fıstığımızı da yapıyoruz. 14. fıstığımı kapatmıyorum. Bakın 14. fıstığımızı kapatmıyoruz. İlk aradan değil, ikinci aradan şu şekilde buraya bir tekli fıstık daha yapıyoruz fıstık aramızdan. İkisini birden kapattım. Dönüşümü oluşturdum. Bakın 13 ve 14. fıstıklarımız dönüş fıstıklarımız oldu. Tekrar tepeye, karşıya iki fıstık arasına İkisini birden kapattım. Kutu tekniği yapıyoruz tekrar yine. Benim ipim ince olduğu için 5 dolgu yapıyorum. Siz ipinize göre ayarlayabilirsiniz dolgularınızı. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Bu şekilde sıra sonumuza kadar yapalım, gelelim. Sıramı tamamladım. Şimdi buradan bir zincir çektim, işimi döndürdüm. İpimi burada bırakıyorum. Beyaz ipimi aldım. Beyaz ipimi hemen buraya tutturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen fıstık arasına sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir, tığımı doladım. Hemen tekrar yine aynı yere fıstık aramıza trabzan yaptım. Tekrar aynı yere ikinci trabzanım, aynı yere üçüncü trabzan, aynı yere dördüncü trabzan, aynı yere beşinci trabzan, aynı yere altıncı trabzanımı yapıyorum. Kapattım. İlmeğimi burada bıraktım. İlk yaptığım trabzanın tepesinden tığımı geçirdim. İlmeğimi buradan çektim. Tomurcuk oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen iki fıstık arasına sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer fıstık aramıza sabitledim. Bakın bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar yine aynı yere trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Tekrar yine ilk başladığım trabzanın tepesinden tığımı geçirdim. İlmeğimi buradan çektim. 1, 2, 3, 4 zincir. Tekrar fıstık arasına sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Diğer fıstık aramıza.
Tekrar 4 zincirimi çektim. Aynı yere tekrar yine trabzanlar oluşturacağım. Bu sıramız da bu şekilde gidecek. Eli sıkı olanlar trabzanlarınızı, tığınızı iki defa dolayarak da yapabilirsiniz. Biraz trabzanlarınızı yüksek tutarsanız bu tomurcuklarınız daha büyük olur ve daha düzgün durur. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Gelelim. Evet, bakın sıra sonuma kadar yaptım. Son pıtırcığımı toplayacağım. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen şu şekilde iki fıstık arasına sabitledim. Zincirimi çektim. İpimi burada kestim. Bu şekilde. Bakın 12 fıstıkla başlamıştık. 12 fıstık üzerine bakın 2, 4, 6 tane tomurcuğumuz oldu. Şimdi hemen ipimizi bıraktığımız yerden tekrar hemen buraya bir fıstık yapacağız. Kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık. Hemen yaptığımız tomurcuğun alt kısmına şu şekilde yandan tekrar yine 4 batımlı fıstığımızı yapıyoruz. Ben 5 yapıyorum. İpim ince olduğu için ikisini birden kapattım. Bir zincir çektim. Tekrar tepesine bir fıstık. Bakın iki tomurcuk arasında hemen fıstık arasına şu şekilde bir fıstık da buraya yapıyoruz. İkisini birden kapattım. Bakın tomurcuğumuz bu şekilde arada kaldı. Tekrar tepeye fıstığımızın şu şekilde alt kısmına, tomurcuğumuzun yan tarafından şu şekilde yapabiliriz. İkisini birden kapattım. Tekrar araya ikisini birden kapattım. Bu sıramızda bu şekilde tamamlayalım. Yapalım gelelim. Sıramı tamamladım. Bir zincir çektim. İşimi döndürdüm. Şimdi hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar tepesine bir fıstık.
Hemen karşı fıstık arasına bir fıstık. İkisini birden kapattım. Tekrar tepeye, karşı fıstık arasına ikisini birden kapattım. Bu sıramızda bu şekilde yapacağız. Karesiyle uzunluğunda yaptığımız gibi aynı şekilde bu sırayı tamamlayacağız. Tekrar yine işimizi döndüreceğiz. Beyaz topullarımızı yapacağız. Bu şekilde şu topul sayımız 5 sıra olana kadar yapalım. İlk sıramız bu. Bu sırayı yaptıktan sonra ikinci beyaz topul sırama geçeceğim. Bu şekilde topul sayım 5 tane olana kadar yapacağım. Eğer küçük gözüme küçük gelirse bir sıra daha ekleyebilirim. Ama 5 sıra yeterli olacak gibi geliyor. Şu topul sayımız 5 sıra olana kadar yapalım. Bu şekilde gelelim arkadaşlar. Evet, 5 topul sıra olana kadar ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. Ama küçük geldi gözüme. Bir sıra daha bu şekilde beyaz tomurcuklar yapacağım. Bir sıra beyaz tomurcuğumuzu da yapalım, gelelim. Evet, bir sıra daha tomurcuk sırası yaptım. 2, 4, 6 sıra oldu. Bakın toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 sıra. 12 sıra oldu. Şimdi buradan bir zincir çektim, işimi döndürdüm. Genişçe bir ilmek aldım. Şu şekilde bir fıstık ilmeğimi kaydırdım. Tekrar genişçe bir ilmek aldım. Bir fıstık daha işimi kaydırdım. Boğaz kısmını yapacağız. 2 fıstık kaydırdım. Şimdi hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar tepeye bir, karşı fıstık arasına bir fıstık daha yapıyorum. İkisini birden kapattım. Bakın bu şekilde. Burada da iki fıstık bırakıyoruz. Şu noktaya kadar, iki fıstık öncesine kadar bu şekilde ikişerli fıstık toplayarak yapalım. Gelelim.
Sıramı tamamladım. Bakın 2 fıstık da bu tarafta bıraktım. Toplamda 2, 4, 6 ve 8 fıstık oldu boğaz kısmımız. İşimi döndürdüm. Ben boğaz kısmına da bu tomurcuklardan yapacağım. Siz isterseniz yapmayabilirsiniz. Bu şekilde düz de örebilirsiniz. Ben yapacağım. Hemen beyaz ipimi de alıyorum. Tekrar yine sabitledim. 4 zincirimi çektim. 2 fıstık arasına işimi sabitledim. 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar buraya yine trabzanlarımı yapıyorum. İlk trabzanın başından tığımı geçirdim. İpimi çektim. Tekrar yine sabitledim. Aynı şekilde sıra sonuna kadar yapacağım. Boğaz kısmına da bu şekilde 2 tane tomurcuk sırası koyacağım. 2 tane tomurcuk sırası koyalım. Gelelim arkadaşlar. Evet. Boğaz kısmıma da bakın 1 2 tomurcuk koydum. 2 fıstık atlamıştık. 2 fıstık atladıktan sonra bakın toplamda 2 4 fıstık. 4 sıra, yani 4 sıra örmüş olduk boğaz kısmımıza. 2 sırada beyaz tomurcuğumuz oldu. Buradan itibaren 12 sıra, boğaz kısmımızda 4 sıra. Kesemizin ön yüzünü bu şekilde yaptık. Kesemizin arka tarafını da aynı ölçülerde düz şekilde öreceğiz. 12 fıstıkla başlayacağız. 12 fıstık üzerine tekrar yine 12 sıra öreceğiz. Tekrar yine 2 fıstık atlayıp 2 fıstık da bu taraftan bırakıp 4 sırada boğaz kısmını öreceğiz. Daha sonra eklemelerine geçeceğiz. Aynı sayılarda, aynı ölçülerde şu beyaz tomurcuklarını yapmadan düz bir şekilde arka tabanını da örelim. Gelelim arkadaşlar. Evet, kese lifimin boğaz kısmını da yaptım, tamamladım. Bakın bu şekilde iki tane de boğaz kısmına tomurcuklarımı koydum.
Aynı ölçülerde arka tabanını da ördüm. Bakın 12 fıstıkla başladım. 12 sıra ördüm. Bakın yan fıstıklarım da 12 tane. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 4 sırada boğaz kısmına ördüm. Bu şekilde, düz bir şekilde. Şimdi hemen şu şekilde yerleştiriyoruz. Tığımı aldım. Hemen üst katın ilk başlangıç köşesinden tığımı geçirdim. İlmeğimi buradan çektim. 1, 2, 3 zincir çektim. 2 fıstık arasından şu şekilde eklememi oluşturdum. 1, 2, 3 zincir. Her iki katın fıstık arasından da ilmeğimi geçirip eklememi oluşturdum. 1, 2, 3 zincir. Her iki katın arasından tığımı geçirip eklememi oluşturdum. Burada tam köşeye inmeyeceğim. Bir zincir çektim. Tığımı doladım. Her iki kattan da tığımı geçirip buraya bir üçlü fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Hemen karşı tarafa da üçlü fıstık yapıyorum. Üçünü birden kapattım. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Fıstığımın alt kısmına inişimi yaptım. İlmeğimi kaydırdım. Bir zincir araya, tekrar aynı yere 3 batımlı fıstık yapıyorum. Hemen köşe kısma 3 batımlı fıstığımı yaptım. Kapattım. Tekrar tepeye bir fıstık. Kapattım. 1, 2, 3 zincir. Fıstığımın alt kısmına iniş yaptım. Bir zincir çektim. Aynı yere tekli fıstık yapacağım bu sefer. Tam köşe noktası olduğu için tekrar tepesine yapıyorum.
Kapattım. 1 2 3 zincir, hemen alt kısmına iniş yaptım. Bir zincir. Tekrar köşe kısma bir fıstık yaptım. Hemen karşı fıstık arasına lifimizin her iki katından da yapıyoruz bu işlemi. İkisini birden kapattım. Tekrar tepeye yapıyorum. Kapattım. Araya bir zincir. Tekrar yine aynı noktaya, karşıya. Tekrar tepesine yapıp devam edeceğim. Bakın köşe noktalarımızda bu şekilde yapıyoruz. Bu şekilde kenar oyamızı yaparak devam edeceğim. Tekrar köşe noktasında aynı burada yaptığım işlemi yapacağım. Bu şekilde kesemizin etrafını dolanalım. Tekrar yine burada devam edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde kesemizin etrafını hem ekleyip hem kenar oyamızı yapalım. Evet, bakın kese lifimin etrafını geçtim. Burada köşe dönüşümü de yaptım. Şimdi hemen bakın son iki fıstık kapatacağım. Hemen diğerini de tam köşeye yapıyorum. İkisini birden kapattım. Tekrar hemen tepeye de bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Fıstığımın alt kısmına iniş yaptım. Bir zincir çektim. Bakın şimdi burada hemen şu şekilde iki fıstık arasına işimi sabitledim.
1 2 3 zincir çektim. Diğer iki fıstık arasından 1 2 3 zincir, diğer iki fıstık arasından 1 2 3 zincir ve tam tepe kısmımıza bakın bu şekilde. Bakın eklememizi oluşturduk. Şimdi boğaz kısmımızı yapalım. Burada yaptığımız işlemlerin aynısını boğaz kısmımızda da yapacağız. Hemen buraya bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Hemen karşı tarafa da bir fıstık. İkisini birden kapattım. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Kapattım. 3 zincir, hemen fıstığımızın alt kısmına iniş yaptım. Tekrar yine aynı yere, karşıya, ikisini birden kapattım. Kenarda yaptığımız işlemin aynısını boğaz kısmında da yapıyoruz. Evet, bakın bu şekilde. Kese lifimiz de bu şekilde oluşuyor. Boğaz kısmımızda bu şekilde dönelim. Tam başladığımız yerde işimizi bitirelim. Bu şekilde arkadaşlar. Tamamlayalım, gelelim. Evet, boğaz kısmının da üzerine geçtim bakın. Ve kese lifimiz hazır. Gayet güzel oldu. Ölçü olarak da gayet iyi. Eğer size küçük geliyorsa büyütebilirsiniz. Enden de büyütebilirsiniz. Boydan da büyütebilirsiniz. 12 fıstıkla başlamıştık. 14 fıstıkla başlayabilirsiniz. Boyut olarak da 12 yapmıştık. Boyut olarak da 14 yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar.
Takımımızı tamamlamış olduk. Uzun lifimiz ve kare lifimiz. Üçlü bir set oldu. Cevriye'nin Örgü Atölyesi YouTube kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Abonelik ücretsizdir. Instagram hesabım da Cevriye'nin Örgü Atölyesi hesabı. Oradan da takip edebilirsiniz. Hepinizin ellerine sağlık diyorum. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.